Merhabalar. Bugün patolojik kumar bağımlılığı hakkında konuşmak istiyorum. E, patolojik kumar bağımlılığının biyolojik etmenleri, fizyolojik mekanizması ve e, Freud'un Dostoyevski hakkında Baba Katli makalesinde bahsettiği e, örüntülerden bahsedeceğim. Kumar bağımlılığı nedir? Kumar bağımlılığı, beynin dürtü kontrolünde etkili olan orbitofrontal alanda kimyasal bir bozulma nedeniyle oluşur. Patolojik kumar bozukluğunun fenotipik özellikleri kesin hatlarıyla belirlenmemiş olmakla beraber dürtü kontrolünde zorluk çekme, tehlikeli kararlar alma, işlevsel olmayan düşünce kalıpları, tekrarlayıcı davranışlarda artış gibi birçok etmenin etki ettiği belirtilmektedir. Bununla birlikte patolojik kumar bağımlılığının dürtü kontrol, kaygı, öz düzenleme ve duygu durum bozuklukları başta olmak üzere birçok ruhsal bozukluk ile ortaya çıktığı bildirilmiştir. Patolojik kumar bozukluğu olan ve olmayan bireylerin karşılaştırmalı olarak incelendiği bazı çalışmalarda patolojik kumar bozukluğu olan bireylerin dürtü kontrol mekanizmalarında problemler olduğu, bu problemin davranışlara etki ettiği bildirilmektedir. Psikiyatrik bozukluğu olan bireylerde kumar oynama sıklığının psikiyatrik bozukluğu olmayan bireylere göre çok daha yoğun olduğu bildiren başka açıklamalar da mevcuttur. Kumar bağımlılığı diğer bağımlılıklar ile benzer bir örüntüdedir. İlk etapta haz veren bir aktivite olarak başlanması, sonrasında sıklığının giderek artması, farklı tolerans mekanizmalarının da devreye girmesiyle oynanan ve süre miktarının artmasıyla devam eden, zorlayıcı, işlevselliği düşüren bir süreçtir. Kişinin oynamadığı zamanlarda zihinsel olarak kumar oynama düşüncesinde çok fazla artış meydana gelir. Sosyal hayattan, iş hayatından alıkoyacak şekilde sadece oyunu düşündüğü bir süreci yaşar. Zihinsel uğraşının artması, diğer bağımlılıklarda olduğu gibi zarar görme sürecini bilerek devam ettirme halidir. Kişi yalanlar söylemeye başlayabilir. Dolayısıyla sosyal güvenilirliği azalır. Kişi durumun farkındadır fakat bildiği halde sürece devam eder ve bir kısır döngü içine girmeye başlar. Genel, genel, genel anlamda bırakma deneyimleri başarısızlıkla sonuçlanır. Kumar bağımlılığı davranışsal bağımlılık olarak adlandırılır. Diğer bağımlılıklar gibi içerisinde haz ve ödül döngüsü yanında fizyolojik süreçleri de barındırmaktadır. Kişinin zamanla oynama sıklığının artması, o eylem üzerindeki kontrolünü kaybetmesi demektir. Kumarda vücuda giren herhangi bir madde yoktur. Kişi dolayısıyla kontrol edebilirim diye düşünmektedir. Fakat gerçekte alkol ve madde kullanımında beyinde hangi bölgeler etkileniyorsa, patolojik kumar bağımlılığında da aynı bölgeler etkilenmektedir. Son yıllarda online kasino oyunları, slot oyunları ya da kripto para, kaldıraçlı işlemler gibi online olarak oynanan oyunlar da bağımlılık literatüründe değerlendirilmesi araştırılmaktadır.
Patolojik kumar bağımlılığının biyolojik açıklaması nedir? Davranışsal bağımlılıklarda serotonerjik nörotransmitter sistemi ile ilgili anlamlı kanıtlar da vardır. Serotonin, duygu, motivasyon, karar verme, davranışsal kontrol ve davranışların inhibisyonunda rol oynar. Düzensiz kumarda disregüle edilmiş serotonin işlevi davranışsal inhibisyona ve dürtüselliklere aracılık edebilir. Peki dopamin nasıl uyarılır? Keyif veren hormonu arttıran şey risk ve ödül oranıdır. yüz T L koyup kişi yüz katını da alabilir ve bu çatal büyüdükçe risk ve, risk ve ödül çatalı sanki madde alıyormuşçasına bu hormonun salgılanmasını neden olmaktadır. Bilişsel açıdan, açıdan açıklaması ise kumar bozukluğunda görülen bilişsel çarpıtmalar arasında kumarbazların kazanma şansları, sonuçlara dair öznel, öznel kontrolleri, başarısızlığa yükledikleri anlamlar, kumar oynamaya devam etmeleri için gerekçeleri ve becerilerini tahmin etmeleri yer almaktadır. Örneğin kayıpları kovalamak inanışıyla ilgilidir. Finansal kayıplar kumar oynamaya devam ederek kurtarılabilir ve insanlar kazandıktan hemen sonra bir kayıpla karşılaştırarak daha riskli kararlar alırlar. Nadir kumar oynayanlarda bilişsel çarpıtmalar nadiren bulunurken bazı araştırmalar bu çarpıklıkların patolojik kumar bağımlılığı bireylerde şiddetliğini daha ve sık rastlandığını göstermiştir. Psikanalitik yaklaşımda patolojik kumar bağımlılığı. Patolojik kumar bağımlılığı akut tedavi edilmesi gereken, kısa vadeli ve hızlı müdahale gerektiren bir rahatsızlıktır. Bu yüzden güncel tedavilerde analitik yaklaşım çok da yaygın değildir. Psikanalitik yaklaşım daha açıklayıcı uçtadır. Kişinin en derin dinamiklerini anlatmaya çalışan kuramsal bir yöntemdir. Dinamik perspektifte kumar bağımlılığı bilinç dışı suçlulukla ilişkilendirilir. Temel anlamda ödipal suçluluk duygusudur. Kişinin kendi kendini farkında olmadan bilinç dışı süreçte cezalandırma yöntemidir. Dostoyevski. Freud, Dostoyevski incelediği ünlü makalesinde şöyle başlar. Yaratıcı sanatçılığı en az şüphelenilecek yanıdır. Çünkü Dostoyevski sanatçılık bakımından Shakespeare'in hemen yanında yer alır. Karamazov kardeşler ile hiçbir roman boy ölçüşemez. Dünya edebiyatının en yetkin örneklerinden biri olan Büyük Engizisyoncuyu ne kadar övsek azdır. Yaratıcı sanatçı sorunu karşısında psikanalizin silahlarını ne yazık ki bir yana bırakması gerekiyor. Freud, Dostoyevski'nin ahlaksal özlemlerinin verdiği sonucu pek yüce bir şey olmadığını ve onun bireyin içgüdüsel istekleriyle topluluk hayatının gereklerini uzlaştırmak için çetin savaşlara girdikten sonra dünyasal ve ruhsal yetkelere baş eğdiğini, Hristiyanların tanrısının ve çarın önünde eğildiğini, kaba bir Rus milliyetçiliği düşüncesine bağlanmak durumunda düştüğünü de belirtir.
Freud'un kuramında etkin olduğu dönemde Dostoyevski'den bahsettiği Baba Katli isimli makalesinde kumar bağımlılığına değinilmiştir. Dostoyevski'nin hayatına bakıldığında dönemin en popüler yazarı ve hali hazırda aile mirasının bulunmasına rağmen sefalet içerisinde yaşadığı bilinir. Yazarın hayatını baştan sona etkileyen bu durum, Freudian teoriye göre kumar bağımlılığı ile sonuçlanan ama temelde kök duyguların edinilememesi, özdeşim kurulamaması ile ilgili bir durumdur. Freud'un kumar bağımlılığına başka, bakış açısını anlamak için bu bağlamda önemli bir metindir. Bebeklik ve erken çocukluk dönemlerinde öz doyurum diye nitelendirilen, çocuksu mastürbasyon olarak isimlendirilen, sınırsız haz, sonsuz keyif içeren hazzın ve keyfin ertelenememesi olduğu bir bakış açısı ile değerlendirilir. Diğer yönü ise primer narsistik kısımdır. Yeterince sevilmemiş çocuğun birincil narsistik kısmı baki kalabilmektedir. Bu durum ise kişide sürekli bir beklenti halini tetikler. Tanrı'dan ya da kozmos'dan. Kişinin kumar oynama isteme nedeni derinlerde sevgi ihtiyacı olarak nitelendirilmektedir. Dostoyevski'nin evi. Dostoyevski'nin büyüdüğü evde anne hastalıklarla mücadele ettiği dolayısıyla kendiyle meşgul olduğu, yeterli sevgi veremediği, babanın ise doktor olup aynı zamanda alkol problemi olan şiddete meyilli, çok sert, dominant bir karakter. Böyle bir evde doğan Dostoyevski, Freud'a göre iki yönden doyurulmamıştır. bir. Baba ile kurulamayan özdeşimin bir sonucu olarak ödipal suçluluk duygusu. iki. The Dead Mother olarak adlandırılan sevgi ihtiyacını karşılayamayan bir annenin çocuğun erken çocukluk dönemindeki sevgi eksikliğidir. Burada anne fiziksel olarak var olsa da duygusal olarak aslında yoktur. Dostoyevski erken çocukluk döneminde epilepsi atakları, panik nöbetleri gibi nevrotik nöbetler geçirir. Yoğun ölüm korkuları ve anne kaybı korkusu yaşar. Çalkantılı hayatında üniversite eğitiminden sonra baba kaybı travmatik bir olaya dönüşmüştür. Dostoyevski'nin babasının zalimliğinden dolayı ona karşı kin, nefret ve aynı zamanda içten içe onu öldürme isteği içerisindedir. Ama çelişkili olarak da ilk çocukluktan beri en hakim duygu ve düşüncesi bu duygularla ilgili hissettiği suçluluktur. Baba ile ilişkisi hem hayranlık hem de nefret ikilemi arasındadır. Dostoyevski de baba kaybının bu kadar sarsıcı olması, kendisinin derinlerinde olan babasına karşı öldürme isteğinden dolayı duyduğu suçluluktur. Bu durum Ödipus karmaşası olarak nitelendirilen erken çocukluk döneminde anne sevgisini paylaşma ve cinsel yönden baba ile rekabet halidir. Dönemde çocuk babayı alt edip simgesel olarak derinlerde babayı öldürme arzusu içerisindedir.
Ödipus kompleksi sağlıklı sonuçlanması için zaman ilerledikçe babanın yasa, kural koyucu yönünün görülmesiyle baba ile rekabete girmekten vazgeçme, dönemin gelişimiyle mümkündür. Buradaki vazgeçiş iğdiş edilme korkusu içerir. Süreç kendi erkekliğine doğru ilerleme süreci. Freud, Dostoyevski'nin yaşadığı bu suçluluk duygusu ile kendini cezalandırma davranışında bulunduğuna dair bir çıkarımda bulunmaktadır. Kendini cezalandırma davranışı, kişinin bilinçli şekilde anlamlandıramadığı, bilinç dışı suçlulukla gerçekleştirdiği kendini sabote davranışlarıyla görülen bir örüntüdür. Dostoyevski de acı bir temizlenmenin, bir arınmanın kaynağıdır. İnsan acı çekerek, özellikle de başkaları için acı çekerek arınır, temizlenir. Çektiği acı ne kadar büyük olursa arınma da bir o kadar derin olur diye açıklamaktadır. Burada kendini cezalandırma davranışını arınma olarak nitelendirip bir çeşit savunma mekanizması kullanmıştır. Bir takım nedenlerle çocukluk döneminde baba ile olan bu ilişki çözülemez ya da hasarlı şekilde çözülürse nevrotik bir yapılanmaya neden olmaktadır. Dostoyevski de bu sürecin başarılamama nedenlerinden biri cezalandırması yüksek, alt edilmesi zor olan bir babaya sahip olması, aynı zamanda zalim bir baba ile özdeşleştiği için kendi kendini suçlama ve cezalandırma potansiyeli yüksektir. Freudian teoride bu tarz bir rekabette iki durumdan bir vazgeçiş olabilir. bir. Kastrasyon kaygısı ile kendi erkekliğine yönelim. iki. Anne ile fazla özdeşim kurarak daha edilgen ve kadınsı bir yapıya dönüşme ve özdeşim kurma. Bu şekilde bilinç dışında sıkışıp kalan suçluluk duygusu, orada sabit kaldığından zamanla kendini suçlu konumuna koyma gibi bir davranış örüntüsü geliştirebilir. Freud, Dostoyevski'nin kumar bağımlılığını bu eksende değerlendirmiştir. Kendini cezalandırma ve öz doyuru. Patolojik kumar bağımlılığı, günlük pratikte karşılaşılan çok fazla sosyoekonomik düzeyde ve meslek gruplarına sahip insanlarda gelişebilen, kişilerin kariyerlerinde ilerlemesinde zorluk yaşatabilen, iyi bir evlilik yaşantısı yürütme, yürütmede zorlanma, çocukları eşleriyle sosyal ilişkilerini sekteye uğratan bir süreçtir. Aşırı zihinsel uğraşlar kişinin aile yaşantısından çalan, işe odaklanma konusunda zorlantı yaşatan, sosyal anlamda da söylenen yalanlardan ötürü itibar zedelenmesine yol açan aslında bilinç dışında yetişkin bir birey olmaya dair bir direnç olarak adlandırılabilir. Kumar oynama davranışını devam ettiren şeylerden biri sıfırlama halidir. Her defasında olumlu bir kazanca dönüşeceğine dair inanç, kişi milyonlarca kez oynasa, aynı olumsuz sonucu yaşasa bile anne olan ilişkisinde yeterince sevilme duygusunun hissedilmemesi, kötü yazgı düşüncesi, bir gün şansın döneceğine, talihin güleceğine ya da evrenin ondan yana olacağına dair inanç, bakiyeyi sıfırlamadan duramamak aslında baki kalan suçluluğun sıfırlamaya yönlendirilmesi denebilir.
Tüm bu kuramsal yaklaşımlar doğrultusunda patolojik kumar bağımlılığını sadece dürtüsellik ile açıklayamayız. Psikanalitik yaklaşımda kişiyi kendini cezalandırma döngüsünden çıkarmak için babanın boyunduruğu duygusundan kişiyi çıkarmak ile mümkün olur. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.